Tv Kolik kanalından herkese merhaba. Bilindiği üzere bu yıl Süper Lig'de Trabzonspor fırtınası esiyor. Akıllarda tek bir soru var. Trabzonspor şampiyon olabilecek mi? Geçtiğimiz sene Abdullah Avcı'nın gelişiyle bir yeniden yapılanma ve toparlanma süreci yaşayan Trabzonspor, ligin sonlarına doğru gelecek sezon için umut vermeye başlamıştı. Sezon tamamlandıktan hemen sonra teknik patron Avcı'nın istekleri doğrultusunda transferleri büyük çoğunluğu tamamlandı ve hazırlık kamplarına eksiksiz başlandı. UEFA Konferans Ligi'nde talihsiz bir ön eleme kurası ile İtalyan devi Roma ile eşleşen Karadeniz Fırtınası bu turu geçemedi ve elinde tek odak noktası Süper Lig kaldı. O gün mutsuz taraf Trabzonspor'du. Ama bugün gelinen noktada her şerde bir hayır var sözü resmen gerçekleşti. İstanbul'un büyüklerine 9-10 puan fark atan Trabzonspor ligi önde götürüyor. Bunun en büyük etkeni Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Avrupa maçları dönüşü yorgunluk yaşaması ve lig düzenini oturtamaması. Trabzonspor son 25 senede 3 kere şampiyonluğu burun farkı ile kaybetti. Bunların ilk ikisi Fenerbahçe'ye karşı olurken sonuncu evvelki sene Başakşehir'e karşıydı. Son kaçan şampiyonlukta oluşan baskı ve adeta şampiyonluk gelmişçesine yapılan kutlamalar takımı tam manasıyla perişan etti. Sona doğru oluşacak benzer durumlar yine hasretin bitmemesine neden olabilir. Şampiyonluk konusunda bir diğer soru işareti ise teknik direktör Abdullah Avcı. Başakşehir'de iyi oyun düzenine rağmen Galatasaray'a resmen altın tepsiyle sunulan şampiyonluk, Avcı'nın kazanan bir kişilik olmadığı görüşünü ortaya çıkardı. Şu an için hem Trabzonspor camiası hem de Abdullah Avcı'nın şampiyonluk arzusu bu işi başarabilecekleri konusunda oldukça kuvvetli işaretler barındırıyor. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Futbol hakkında her şey için bizi takipte kalın, hoşça kalın.